Gel kızım, gel kızım benim. Bir tane. Tamam anneciğim, tamam, tamam, tamam. Kıskanır, Azap seni kıskanır. Arkadaşlar merhaba. Ormana geldim. Sarmaşıklar büyümüş. Onlardan bir miktar toplayıp yumurtalı kavurmasını yapacağım. Tamam kızım, tamam anne. Bebeğim. Tamam, tamam, tamam. Tamam bebeğim. Hadi gel sarmaşık toplayalım anne. Gel. Gel. <laughs> Tamam, tamam. Bebeğim tamam, tamam, tamam. Öpmek yok. Tamam bebeğim. Tamam. Fıstığım tamam. Tamam hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gel. Evet. Hadi gelin. Hadi gidiyoruz. Haydi. Haydi gel. Evet, şöyle sarmaşıklar bulunması zor yerlerde değil. Orada değil, açık alanlarda sarmaşıkları genelde bulabiliyoruz. Mesela bakın şu sarmaşık. Şöyle. Sarmaşık toplarken çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü hemen görünmüyorlar. Bakın buralarda karaçalı iyice sarmış. Fakat aralarında çok dikkatli bir şekilde toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü karaçalının dikenleri çok batar. En taze sürgünlerini topluyorum. Yağmur yağdığı için de şu anda kendimi emniyette hissediyorum. Ne yiyorsun yavrum? Ne yiyorsun? Mantar, ağaç mantarı. Ağaç mantarı onlar.
Bakın hemen beş dakika olmadı toplamaya başlayalı. Elimde birikti. Şöyle biraz daha iç taraflara geçeyim. Tam burası suların aktığı dere yatağı gibi ama tabi dere olmadığı için yağmurlar yağmaya başlayınca bu şekilde su burada daha fazla biriktiği için sarmaşıklar daha yoğun oluyor. Bakın. Uf, şu da çok güzel. Şu kahverengi olanlar çok lezzetli ve güzel olur arkadaşlar. Tazedir, su gibidirler. Sepetimi de almadım yanıma. Yukarıda bıraktım. Bugün hava çok soğudu arkadaşlar. Dün yirmi iki dereceydi. yirmi iki yirmi üç arasıydı sıcaklık. Bugün on dereceye düştü. Evde soba yakıyoruz. Hava soğuduğu için. Bakın bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel serpilmiş. Şuralarda da var. Toplamaya çalışayım. Yılanlar büyük bir ihtimal yuvalarındadır. Bu havada çıkmazlar. Sıcak havalarda gelmiyorum zaten bu ormana. Bunlar da sarmaşıkların artık yaprakları arkadaşlar. Kalp şeklindedir yaprakları. Bakın dikkat edin. Harika bir yaprak şekli var. Çiçek de açmaya başlamış bu arada. Şu yeşil olan, açık yeşil olanlar çiçekleridir. Şuradan bir tane de kuşkonmaz gördüm arkadaşlar. Bakın şöyle. Hatta iki, bir tane varmış. Bir tanesi koparılmış. Şu kuşkonmazdır. Şöyle göstereyim. O da tatlı olur. Bakın şu ormanın iç tarafında ne kadar güzel. Şöyle su gibi.
Hemen toplayıp hemen gidip şöyle yarım saat içinde kavurup yumurtasını kırdığınız zaman bu sarmaşığın tadını doyum olmuyor arkadaşlar. Tabii ki bu da doğada yaşamanın bize nimetleri. Pazarlarda mutlaka var bunlar. Alabilirsiniz ama kaç günlük oluyor. Su çekilmesi oluyor. Biraz daha böyle sert oluyor yemesi. Ama bunlar çok güzel. Yumuşacık. Şimdi buraya bu şu bir bölgeye koyayım. Şurada da varmış. Bu sarmaşığı bir köşeye koyayım. Dönüşte de oradan alayım. Evet. Şu sarı ot arkadaşlar. Kaymacık, kaymak otu diye geçiyor. Dip tarafı sarı olduğu için bu isim veriliyor. Benim yine YouTube kanalımda bunu tanıttığım, salatasını yaptığım, yoğurtlamasını yaptığım bir videom var. Yeni yeni bunlar da çıkmaya başladı. Bakın. Sarı ot. Sarı otun dibinde sarmaşıkları bırakıyorum. Aşağılara doğru gidiyorum. Bizimkiler galiba sarmaşık yiyorlar. Evet, sarmaşığın filizlerini yiyor. Azap. Beğendin mi oğlum? Beğendin mi? Benim toplarken gördün. Demek ki beğendin sarmaşığı. Evet. Yani tarlaya eksek ancak bu kadar olur arkadaşlar. Sen de mi yiyorsun kızım? Sen de mi sarmaşık yiyorsun? O da sarmaşık yiyor. Hı. Tabii ki bizimkiler lezzetli otları yerler. Şöyle. Dur kızım, geçiyorum.
Bu arada YouTube kanalımda birkaç tane sarmaşık otunu toplarken ve pişirirken videolarım var. Oradan da yine merak edenler izleyebilir. Ya doğada olmak o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Tek kelimeyle huzur hissettiğim bu. Evet bakın arkadaşlar. Şu kadar topladım. Şu demetin de yanına koyuyorum. Şunları alayım artık. Şöyle demet. Çok da güzel. Bunlar yeter. Şimdi artık sepetimi yukarıya koyduğum için çok fazla da elimde tutamayacağım. Yeterli bu kadar dediğim gibi. Yukarı doğru çıkıyorum şimdi. Hadi gidiyoruz kızım. Hadi gel topaç. Burası dik bir yokuş. Yine gördüklerimi tabii toplayacağım. Evet arkadaşlar. Bu kadar topladım sarmaşıkları. Bunun pişirmesini göstermeyeceğim. Kanalımda zaten nasıl pişirdiğime dair videolarım var. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.